Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Hadi bakalım.
Geçelim. Bu arada size söylemeyi unuttum.
Evet.
Bugün vlog çekiyoruz.
Ne vlog çekiyoruz?
En ufak işlerimiz vardı, onları yaptık. Ee, kahvaltımızı ettik, dişimizi fırçaladık. Ve bugün eğlenmeye gidiyoruz. Hem de nereye gidiyoruz?
Huu.
A V M'ye. Ama ilk önce eğlenme, sonra yemek yok. Ee, hamburger yemeye gideceğiz arkadaşlar.
Tamam, hadi bakalım gidelim o zaman. Hmm, bu gelmiyormuş, diğerini çağır.
Asansör. Evet. Bu eksi bire gitmiş.
Bu. Tamam, bu gelir birazdan.
Evet.
En çok ne için mutlusun?
Oyun alanı için.
O zaman devamını çekeriz.
Asansörde kapanabilir tele telefon. Çünkü bizim asansör internetsiz.
Telefon kapanıyor anneciğim, kamera kapanmıyor ki. <laughs>
<laughs> Unuttum ya. O yüzden çekmeye devam edelim.
Geldi mi? Geldi. Hadi bakalım.
O yüzden çekmeye devam edebiliyoruz. Arkadaşlar sizce kasa kaça basacağız? Tabii ki eksi bire. Arkadaşlar güzel kokmadığında, ter falan koktuğunda bu pervaneni açmanız gerektiğinde bunu, bir şey olduğunda bunu ve de a, kapanmıyorsa bunu. Arkadaşlar e, asansörümüz, biz galiba küçüğe girdik şu an.
Evet, küçükteyiz.
Evet, küçük asansör. Hı hı.
Şimdi geldik. Masal Hanımcık önce ve önce sanırım oyun alanına gitmek istiyor. Hemen oyun alanına gidiyoruz. Resmen beni bırakıp gitti. Masal, şimdi sen oyun alanı mı istiyorsun yoksa böyle oyuncakları mı istiyorsun?
Oyuncak.
Tamam, hadi oyuncaklara binelim. Sen ne hayranısın?
Barbie.
Heh, neye bindin?
Barbie arabası.
O bir Barbie. Nerelere bakıyorsun? Nerelere bakıyorsun?
Yola.
Yola mı? Aman dikkatli git.
Bilmiyorum nasıl gidiyor. Aha gidiyor. Bir şey ay ay. Evet, ona basacaksın o fren. Bak gaz. Evet gel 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 gel. Allah. <laughs> Dönelim mi? Eğlenceli mi? Bak bakalım bana.
Geliyorum.
Gelme. Üstüme geliyor arkadaşlar. Masal beni ezecek. Dın dın. Bir dakika, ben hem çekeceğim hem çantaları tutuyorum hem bunu oynayacağım. Nasıl olacak ya? Allah. Ay. Ay. Ben kazanacağım bunu. Bütün işleri yaparak ben kazanacağım. Aa. Aa, ben vurmadan gitti. Ay.
Çünkü hava var anne.
El var, el var, müdahale var. Aa. Üf ya. Allah. Aa, yine yedim.
Anne ben üçüm.
Geliyor bak şimdi, bak bak bak.
Üçüm.
Aa. Hop üç bir.
Anne birsin.
Evet üç bir. Ay. Allah kendi kendine attı. <laughs> Aa.
Hmm. Bitti mi?
Hayır. dört iki. Hop. Hop. Allah. Ama ben hem size bakıyorum, hem masala bakıyorum, hem topa bakıyorum. Oynayamıyorum ki. Allah ya Rabbi ya.
Anne dördüm bak.
Altısın altı, ne dördü? Hop.
Bakın şimdi. Hoppa. <laughs> Skor bitti. Bitti. Evet. altı dört. Ben kazandım. Yok, Masal kazandı. Alkışlayalım Masal'ı.
Başlayacağım. Neden olmuyor? Olmuyor.
Okutamadık mı acaba ya? Aa, okumuyor. Heh, oldu. Allah. Evet. Benimkinde yokmuş. Evet, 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 evet. Başlıyor, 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 başlıyor. Başlıyor, başlıyor, başlıyor. Allah, şuna, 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 şuna. Sık, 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 sık.
Anne sen nerede?
Söndür, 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 söndür. Bravo, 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 bravo. Bravo. Hepsini öldürüyor. Hepsini, hepsini, hepsini. Bütün ateş canavarlarını götürüyor Masal. Bravo. Hepsini, hepsini. Aşağıya, aşağıya, aşağıya. Aşağıya, aşağıya. Evet, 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 evet. Bravo. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Bitti. Oh no. Bitti. Bravo sana. Şimdi biz bu toplarla ne yapacağız Masal?
Ateş yapacağım.
Atış yapacağız ve burada canavarlar var san- sanırım. Onları etkisiz hale getireceğiz.
Evet.
Tamam, hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Başlayalım, okutalım. Okuttuk. Hızlı at, hızlı at. Hepsinin kafasına, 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 kafasına. Allah. Allah. Ben de yapayım mı?
Evet.
Ben hiç yapamadım.
Çünkü zor hareket ediyor.
Allah.
Bu konsept cadı.
Topları düşürdük hep ya. Aa.
Bitti.
Bravo. İdare eder diyor. Yeter bence de.
İdare eder.
İdare edemem. Hadi bakalım. Farklı bir oyuna geldik. Allah. Ay ay ay. Aa, ben de karşına geçmem lazım galiba. Evet, hadi bakalım. Gol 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 gol. Ama bu çalışmıyor arkadaşlar. Aa, ay hep ıslandık. Gol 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 gol. Aa! Beni ıslattı. Bana su sıktın. Aradan bana, şu aradan bana su geldi. Ama bu nasıl oyuncak? Dışarı su çıkıyor. Allah. Dışarı su çıkıyor arkadaşlar. Öf, su geliyor bana.
Arkadaşlar bu oyun bozuk.
Devam, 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 devam. Devam, devam, devam.
Arkadaşlar bu oyun bozuk.
Devam, devam, devam. Evet, işte bu. Gol. Gol. Bunu da atacağız içeri. Haydi. Bravo. Sık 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 sık. Bravo, işte bu. Aa, çıktı. Gel buraya. Buraya geri gel.
Neyse oynamayalım.
Aa, beğenmedi bunu. Görüşürüz. Evet, oyunumuzu bitirdik artık, çok yorulduk. Masal orası değil. Burger King istedi. Burger King yemeye geldik. Haydi bakalım. Hop, alıp geliyoruz. Evet, şimdi nerede yemeğin?
Yapılıyor.
Yapılıyor. Daha gelmedi.
Fişimizi de aldık.
Evet, fişimizi göstermeyelim. Ayıp. Ayıp. Ayıp.
Hmm.
Evet, şimdi yemeğimizi yedikten sonra artık...
Bir tane pamuk şeker gördüm.
Oh. Aa, evet. Pamuk şeker yapma makinesi gördük. Böyle şekilli pamuk şeker yapıyor. Ondan alacağız.
Evet.
Ama yemeği yedikten sonra.
Evet. Şimdi direkt gideceğiz.
Hadi bakalım. Evet, şimdi yemeğimiz gelecek ve yiyeceğiz.
Gelsin. Çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Evet, Masal Hanım'ın yemeği gelince mutluluğa bakar mısınız? <laughs> Evet, şimdi yemeğimizi yiyoruz. Sonra, sonra pamuk şeker alacağız.
Pamuk şeker alayım.
Ve geliyoruz. Şimdi hangisini seçeceksin Masal? Geldik biz, böyle bir makine var burada. Seç bakalım. Hayır hayır. O istediğini seçeceksin. Onlardan bir tanesini. Hangi renk istiyorsan.
Ben?
Heh. Şekil olarak. Ondan mı istiyorsun? Tamam. Evet, hemen paramızı da şöyle verelim. Seçebildin mi sen ondan? Oo Masal. Bunu kaç tane seçmişsin? Bak bunları sileceğiz. Bunu da silelim. Tamam. Şimdi şunu mu istiyorsun?
Evet.
Okey. Öde diyoruz arkadaşlar. Nakit para ver diyor. Al. Al sana para. Başlıyor şimdi. Şimdi başlıyor. Şöyle başlıyor. Böyle. Son halini paylaşacağım sizinle.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Şimdi çiçeksi şekline döndürüyor herhalde.
Evet, şöyle desen veriyor.
Pembe, pembe de vardı arkadaşlar. Pembeyi de koyacak.
Onu yapacak mı bakalım.
Yapacak. Bakın yapıyor arkadaşlar. Çok güzel. Mis gibi koktu arkadaşlar.
Allah. Evet, çok güzel koktu gerçekten. Hafif pembeleştirdi etrafını. Bravo, çok iyi ya.
Üstünde de bir videosu var. Bir kız alıyor.
Evet, bu şekilde bizim izlediğimiz gibi izlediğini gösteriyor kız. <gasps> Çok güzel oldu. Dur, hocam şimdi kendi kendine açılacak.
Arkadaşlar. Evet, kendi kendine açılacak.
Evet, şimdi alabilirsin Masal. Çek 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 çek.
Alamıyorum.
Evet, işte bu kadar.
Evet.
Şimdi göster bize.
Böyle oldu. Arkadaşlar, biz şimdi eve gidiyoruz. Bugünkü videomuz bitti. Başka bir videoda görüşürüz.